Ee, evet arkadaşlar, artık otların, çiçeklerin yavaş yavaş kuruyup e, kendini bıraktığı, artık tohumlarını döktüğü dönemlere geliyoruz. Zamanlara geliyoruz, dönemler derken. Evet değerli arkadaşlar, e, şu anda köydeyim ve köyde gördüğüm her şey o kadar güzel ki, yani e, insan hepsini çekip, hepsini araştırıp faydalarını gerçekten sizlerle paylaşmak istiyor. Ben şimdi çok sık rastladığım, e, hep e, hani çiçekten, ottan falan bahsediyorum ya, bu sefer de size bir dikenden bahsedeceğim. Diken. E, bu dikenin e, adı da e, kendi yöremizde kangal dikeni, e, deve dikeni diye de geçiyor ama deve dikeni daha farklı bir diken. E, tavşan topuzu, e, en son duyduğum, farklı bir yörede duyduğum ismi de kipri kafası dikeni diye geçiyor arkadaşlar. Artık e, herkes bir şeye benzetmiş, ona göre adlandırmış. Çünkü faydası saymakla gerçekten bitmeyecek bir diken. Ee, birinci olarak sedef hastalığına çok iyi gelen bir diken. Sedef hastalığı cilt hastalığı arkadaşlar. Yani e, dermatolojide kullanılan bir diken. Yani e, tıbben, tıbbi ilaç yapımında kullanılan bir diken bu arkadaşlar. E, ben e, şöyle size yakınlaştıracağım bunu. Evet. Bu artık çiçeğini dökmüş, yavaş yavaş kendini bırakmış bir diken. Evet. Kipri okuna o kadar çok benziyor ki elimi değdiriyorum ama biraz da canımı yaktı. E, artı e, iltihap kurutucu özelliği var. Varmış. Yani e, o amaçla kullanılan bir diken. Sindirimi, hazmı kolaylaştıran bir diken. Şöyle de bir özelliği var. Biz küçükken şu e, kısım çıkmadan taze şeklinde biz şöyle şu bedenini yiyorduk. Bakın. Ve gayet de lezzetli bir diken. Yani e, bunlardan arındırıp temizleyip bedenini yiyorduk arkadaşlar, bakın.
Ee, araştırırken çok denk gelmedim ama hemoroide de iyi geldiğini duydum. Ee, bunun nasıl yendiğini, nasıl e, ya bu şekilde değil tabii ki, nasıl yendiğini, neresini yendiğini sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Evet, elime bir odun <laughs> parçası geçirdim arkadaşlar. Onunla e, koparmaya çalışacağım. Evet, bu şekilde bakın. Çok <laughs> elimi de değdiremeyeceğim ama bu tam olgunlaşmamış. Ee, şöyle neresinin yendiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam çıkarabilirsem inşallah. Elime batar diye de <laughs> korkuyorum açıkçası. Ee, bakın. Bakın dostlar şu şekilde. Evet. Evet. Au. Evet. Ee, tüketilen, şöyle yakınlaştıracağım size. Tüketilen yerini göstereceğim. İşte. Bakın. Şu. Burası tüketilip insanların şifa beklediği yeri. Artı dediğim gibi kullanılan yeri diyebiliyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Evet, e, bildiğim kadarıyla paylaşmak istedim. Hayırlı günler diliyorum.